Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Çabuk kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Her gün güneş doğudan doğar, batıdan batar.
Kırmızı balık bekliyor.
Aynısını yıldızlar, ay ve gezegenler de yapar. Biz onları böyle kabul edip giderken hayatımızı saat gibi işleyen evrene göre düzenleriz.
Tuzağına düşme.
Kırmızı balık, midilliye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midilli saklanmış.
Tarihteki ilk astronomlar dünyanın evrenin merkezinde olduğunu düşünürlerdi. Bu fikir mantıklı görünüyordu. Çünkü güneş, ay, yıldızlar ve gezegenler her gün dünyanın etrafında dolaşıyor gibiydi. Bugün daha iyi biliyoruz ki güneş, ay, yıldızlar ve gezegenler dünyanın günlük hareketinden dolayı doğuyor ve batıyormuş gibi görünür.
Kırmızı balık dinle, sakın buraya.
Olarak adlandırırız.
Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde.
Ay ise dünyanın yörüngesindedir. Bu yörüngedeki dönüşünü yaklaşık bir ayda tamamlar. Ay yörüngesinde seyrederken dünyaya bakan yüzeyi güneş ışığı ve karanlıktan geçer. Bu da ayın evrelerini oluşturur. Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi neredeyse tam bir çemberdir. Bu yörüngeyi tamamlaması 365 gün sürer. Biz her bir dönüşe bir yıl deriz. Geri kalan diğer gezegenler de güneşin etrafında döner. Ancak farklı mesafeler ve farklı hızlarda. Örneğin Merkür güneşin etrafını sadece 88 dünya gününde dönerken Neptün bu dönüşünü 164 dünya yılında tamamlar.